İyi akşamlar sevgili dostlar. HEDEF TV 8 kanalına hoş geldiniz. 24 Temmuz Perşembe günü yapılacak Kocaeli koşularını değerlendirmek üzere karşınızdayız ve 8 koşulu program var dostlar. Bu programı değerlendirmek üzere sevgili Fanatik Gazetesi yarış yorumcusu Yusuf Takak bizlerle birlikte olacak. Kendisine bir hoş geldin diyelim. Halini hatırını soralım. Yusuf Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bize zaman ayıran izleyicilere de herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyiyiz çok şükür. Eyvallah, çok sağ olasın. Evet sevgili dostlar, dün gece yayında da bahsetmiştik zaten, Twitter'da da birçok dostumuzun bahsettiği havaların sıcak olacağı ve yarışların da ileri bir saat alınması talebi kabul oldu ve yarışlar ileri saat alındı. Şu anda karışık bir şekilde koşulan İstanbul ve Elazığ yarışlarında İstanbul'da sona gelmiş bulunmaktayız. O yüzden biraz karışıklık oldu. Bu ölçüde de <clears throat> bazı yarışlarda da gitmek zorunda kalan dostlarımızdan da yayınımıza katılamayanlar da oldu. Bu doğrultuda Yusuf Tek, Eşref Tek, siz hepiniz. <laughs>
<laughs>
Hadi bol şanslar diyelim. Bir de İstanbul son ayakta da bir ikili verelim sizlere dostlar. Yarışın haklı favorisi 2 numaralı Tarçın Kız. Herkes tabii ki kazanmasın.
Onun arkasında ikili bağlayabilir yani.
Aynen. Şimdi 10 numaralı Nurbanu Sultan, 11 numaralı Şam'da gözüken isimler. Fakat benim içimden 1000 yıl geçse de değişmem seni. 1000 yıl diyorum dostlar. 1000 yıl. 1000 yıl diyorum. Tarçın Kız arkası 1000 yıl.
Evet, geçen yarış Kocaeli'de koştu.
7 numara. Önerdim.
Bir türlü istenilen yarışı sergileyemedi.
Sen de ne?
Evet, İstanbul sentetiğinde farklı koşuyor olabilir.
O zaman sıralı kombine bir de normal alalım. Onlar misli. Sende var mı farklı bir ikili?
Sadece 2 numarayı tutuyorum. Geri kalanını pek hiç iç açıcı görmedim açıkçası.
Peki. <laughs> Bu arada 2 numara Çelik Devran'ı kazanmış. İlk ayakta da 3 geldi. Dancing Grace ve bizi yatırdı. Sağ olsun, Allah razı olsun. Sevenleri ayırmasın. Çok güzel oyunum vardı ya. Gerçekten şu Yıldırım Fırtınası mesela. Yıldırım Fırtınası'ndan geçen hafta Diyarbakır'da 6'lı bıraktım. Pist yadırgadığını hissedip bugün oynadım. Bugün de çok kolay kazandı. Yani şu altıyı şu attan bırakacağım, ağlayacağım. Çevik Devran'ı orayı kapatmakla ağlamak bana düşer diyerek biz Kocaeli'ye bakalım. 8 koşu program. Programı nasıl buldun?
Yarınki Kocaeli programı Salı'ya göre daha cazip gözüküyor. Daha güzel bir program var karşımızda. Çünkü Salı günkü Kocaeli programında evet ben farklı bir kanalda yayındaydım. Çok başarısız oldum. Çünkü evet ben dile getirdim. Çok zor bir program. Çünkü toplanma alanı olduğundan dolayı her yerden atlar geldiğinden dolayı ne zaman nasıl koşacakları pek kestiremiyorsun. Çünkü toplanma alanı oldu Kocaeli. Çünkü ortada kaldığı için her yerden atlar gelebiliyor kolaylıkla. O yüzden tepkinli olmakta fayda var demiştim ben salı günü için. Evet, inşallah o günkünü yarın da telafi ederiz diye düşünüyorum. Kötü gidişatımızı yarın telafi ederiz. Birinci koşuya baktığımızda evet 8 koşulu bir program. 2 tane altılımız var. Birinci koşuyla ilk birinci altının ilk ayağında startı verelim istiyorsan sevgili Eşref.
Verelim tabii ki, verelim. Ben de hemen şu arkadaşlarımla başladığımızın tweetini atarken sen de birinci koşuyu detaylarını ver. 17.45'te birinci koşu saatleri 17.45 gösterdi. 3 ve yukarı yaş İngilizlerin handikap 14 mücadelesi var dostlar. 1700 kumda 7 isim arasında söz sizde. Buyurun efendim.
Evet, geçen yarış çok geç kaldı. Yaptığı etkili düzlük sprintiyle sonucu ikincilikten öteye gitmezken yarın içinde çok etkili bir koşu beklediğim 7 numaralı After Dark'tan bahsetmek istiyorum. Her ne kadar maiden bir isim olmuş olsa da form grafiği bana göre çok başarılı bir isim. Sonlarda durursa Carl Baby temsilcisi sonlarda yapacağı etkili düzlük sprintiyle sonuca gitmesini beklediğim isim 7 numaralı After Dark favorim. Daha sonra son koşusundaki ikinciliğinden sonra formunu giderek arttırdı. İdman pistindeki sağlıklı görüntüsü de çok beğenimi kazandı. 1 numaralı Science of Reality. İkinci sırada şans vereceğim isim olacak. Her ne kadar ağır kilo taşımış olsa da bu grubun üstesinden gelir. Daha sonra da 1-2, 1-8, 1-3 totosunda son koşusundaki performansı sahaya yansıtırsa o da çok şanslı olacak olan 2 numaralı B.O.T. Epoch isim olacak. Sıralamam 7, 1 ve 2 birinci altılı ganyana bu şekilde başlıyoruz.
Peki. 7, 1, 2, 3 isim aldık sevgili dostlar. Birinci koşuda 7, 1, 2, 3 isim aldık ve ikinci koşuya geçtik. Aynı zamanda 7 PS'nin başlangıç olan şartı 4, 3 yaş İngilizlerin 1500 kum yarışındayız. Burada da 8 isim var efendim. Buyurun.
Evet, zaten bu ismi Ankara'da tanıdığımız bir isim. Power of Hakim. Son koşusunu İstanbul Sentetik'te müthiş bir birinciliğe imza attı. Çok uygun bir grupta start alıp yarın için hem yedili plase için hem birinci altılı ganyan özelinde günün en güvendiğim isimlerden bir tanesi Power of Hakim bu grubu çok kolay geçmesini bekliyor. HEDEF TV izleyicileri günün bankosu olarak önermek istiyorum sevgili eşler.
Evet, 1 numaralı Power of Hakem bankosu geldi sevgili dostlar. İkinci koşuda 1 numaralı Power of Hakem bankosunun arkasında bir ikilimiz var mıydı acaba beyefendi?
Tabii ki, tabii ki hemen söyleyelim. 2 numaralı Master of My Sea.
1-2. Peki 1-2 ikilisini de önermiş olduk.
Evet.
Günün ikinci koşusunda ve üçüncü koşu ikinci altıgen detayları başlayacak sevgili dostlar ama onun öncesinde bir hatırlatma yapalım. Yine sevgili dostlarımızdan Serkan Yıldız, bitarih.com yarış yorumcusu ve Akşam Gazetesi yarış yorumcusu sevgili Tuna Öcal dün İstanbul yayınında bizlere konuklardı ve ilk altıgen özelinde de tam isabet sağladılar kendileri. Her ikisini de kutluyorum. İkinci altıgen üzerinde de devam edip etmediklerini kim geldi bilmiyorum şu anda.
Evet.
Hani çok bir karmaşa içindeyim. Bir hemen bakayım ben şöyle. İlk altıgen tam isabet sağladılar. Hem de ikişer misli buldular. Pardon, Serkan iki misli buldu.
Çok güzel.
Tuna bir misli buldu. Tebrik ediyorum kendilerini. <clears throat> Değerlendiren dostlara da hayırlı olsun. İkinci altıgana kim geldi? Canako geldi. 3. Dördüncü 3 şeyde var. Serkan'da var mı? Tuna'da 3 var. 6-3 yazmış. Aferin. Serkan bay bay olmuş. Halo Ayço mu geldi? 5. ayak.
Allah hiç bakamadım oraya. Çünkü bu Kocaeli'ye odaklandığım için bir de elektriklerin de olmayışı.
Tamam. Dur dur. Evet. Halo Ayço gelmiş. Canaka. Canaka tek olacak atlı da ne? Biz de 1 2 3 4 yazdık. Bir şey yazmadık. Sıkıntı yok. Halo Ayço, evet, Halo Ayço. Tamam. O ikinci altıgen öyle. Tuna devam ediyor.
Mayço mu gelmiş? Mayço geldi değil mi o?
Evet.
Ali Kaşmaz'la.
Halo Ayço. Hayır, Halo Ayço.
Ha.
Ercan Çelikbey.
Ha, tamam.
<clears throat> Evet, bu doğrultuda da dostlarımızı tebrik ederim. Tuna'ya da bakalım, takip ederiz artık. Biz Kocaeli yolumuza devam edeceğiz. İstanbul son ayak için ikiliyi verdik. Elazığ ikililerimiz benden gelecek dostlar. Ve bu yayın sonrasında sevgili Semih Canlı ile Ankara yapacağımızı hatırlatalım. Biz sevgili Yusuf'la devam edelim yolumuza bakalım. Üçüncü koşuda ikinci altıgen başlayacak. Saatler 19 gösterdiğinde ki yarın için bakalım saatler ileri alınacak alınacak. Akşam 8 koşu olduğu için alınma ihtimali çok yüksek. Çünkü 8 koşu ileri almak çok kolay. Şartlı 4 dişi yarışı 3 yaşlı Arapların 1200 kumda yapılacak ve 9 isim var. Sevgili Yusuf. Haydi bakalım, bol şanslar.
Evet, bu yarışa baktığımızda İzmir'de iki tane üst üste birinciliklerinden sonra bu isim için beklentileri büyüktü. Ama İstanbul'a gittikten sonra sentetik koşup sonra çim pisti denendi. Orada da işlemeyince bu sefer Kocaeli'de bir beşincilik elde etti. Yarın için kendisine çok uygun bir grup. Eğer startı iyi alıp liderliği alırsa bir beyaz bayrak ayna yarışı yapabilecek güce sahip olan 7 numaralı Haremli Kız benim net favorim olacak. Rakip hanesinde ise geçen koşusunu kazanıp moral bulan 4 numaralı Pelagos ikinci sırada şans vereceğim isim. Sürekli istikrarlı koşup bir türlü kazanamasa da uygun bir grup bulan 1 numara Aşk ve Gamze üçüncü sırada şans vereceğim isim. Son olarak da son koşusunu kesinlikle son 3 koşusunu diyelim. Kesinlikle ölçü almayalım. Bu sefer Kabakum'da daha etkili koşmasını beklediğim 2 numaralı Budapeşte Gülü son sırada şans vereceğim isim. Sıralamam 7, 4, 1 ve 2 sevgili eşler.
Peki sevgili dostlar, biz burada 4 isim aldık sevgili Yusuf'tan. 7-4-1-2 sıralamasıyla kendimizi 4. koşuya attık. Handikap 16 ve dişi yarışa. 3 yaşlı İngilizlerin 1700 kumda olacak. Burada toplamda 8 isim var. Buyurun efendim.
Yarış hayatını Antalya'da başlayıp fiyakalı bir birincilik elde ettikten sonra bu isimde de beklentileri çok büyüktü. Ama bu hattaki bazı sıkıntıları giderildikten sonra 60 gün kadar bir araya gidildi. Ama 60 gün aradan sonraki o itman pistindeki 846 sonu 22 yaparak çok kolay ve adeta ayakları yere değmeyen bir isim var burada. Akromantula ilk sırada şans vereceğim ismi olacak. Yarın cazip konuda çıkabilecek bir isim. 5 numaralı Akromantula ilk sırada şans vereceğim isim. Daha sonra rakip hanesinde ise son ikinci son tabelasını beğendiğim ve eğer sonlarda sprintini tutturursa 8 numaralı Midnight Bourbon ikinci sırada şans vereceğim isim olacak. Daha sonra sentetik pistte daha başarılı koştuğunu düşündüğüm ama kaba kumda biraz eksik olsa da çok uygun bir grupta start alacak olan 3 numaralı Comic Rain 3. sırada şans vereceğim isim. Daha sonra Muhammed Bir Bilgin İdaresi'nde start alacak. Son koşularını kesinlikle ölçü almayalım. Bu hatta da potansiyeli büyük bir isim diyeceğimiz isim 4 numaralı Victory Marcel'i 4. sırada şans vereceğim isim ve istikrarlı yarışlarıyla göz kamaştıran 1 numaralı Süslücan bana göre ayrımsız bu koşuda işaretlenmesi gereken isimlerdir. Sıralamam 5, 8, 3, 4 ve 1 sevgili eşler.
Peki. 5, 8, 3, 4 ve 1 doğru mu?
Evet, doğrudur.
Peki. Ağzına sağlık.
Eyvallah.
Abi ilk ayak Yenal kaçak ve tehlikeli demiş sevgili Furkan. 8 numaralı Yenal'dan bahsetmiş. Evet.
Evet.
Yani
Son iki koşusundan sonra bir son koşusu kesinlikle ölçü almaması gerekiyor. Tabii potansiyeli o da bir isim ama yeri olan varsa mutlaka değerlendirsinler.
aynen. Mutlaka yer olan yazabilir.
Evet.
Başka? Adana'dan selamlar, saygılar, bol şanslar demiş Yılmaz Serttaş ve 22 lira desteğini de esirgememiş. Sağ olsun, var olsun Yılmaz Serttaş. Adana'ya selamlar. Yılmaz Serttaş'ın sponsorluğunda Kocaeli yarışlarına devam ediyorum. Para gönderdi.
<laughs>
Sponsor oldu. <laughs> Yılmaz Serttaş sponsorluğunda Kocaeli'de günün 5.
Teşekkür ederim.
koşusuna geldik dostlar. Şartlı 5, 3 ve yukarı yaş İngilizleri 1400 kum yarışındayız. Burada da 8 isim var. Haydi bakalım bol şanslar.
Vallahi sevgili Eşref, burada da zorlandığım bir koşu aslında. Çünkü yarışa baktığımızda önde gidecek, yani bağlasan durmaz dediğimiz isimler var. Harland olsun, Flowers Power olsun, Kick Robero olsun. Bunlar önlerde kaçacak isimler. Ve bu koşuya baktığımızda dikkat çekici bir isim var burada. O da Jockey ile devam edip, apranti indirime gitmeyip Jockey ile devam eden bir Lion Pekan var. Lion Pekan da 63 kilo ile start alacak ama ilgilileri zaten atına güvenmese Jockey bindirmezler. Direkt apranti indirimine giderlerdi. O yüzden ilk sırada şans vereceğim isim olacak Lion Pekan. Daha sonra Daimi birincisiyle Antalya'da neler yaptığını biz hepimiz şahit olduğumuz bir 3 numaralı Gold Power var. O da sonlarda etkili düzlük sprintiyle sonuca gidebilecek bir isim. İkinci sırada şans vereceğim isim. Daha sonra son koşusunu kazanırken formunu yeniden bulan 2 numaralı Ekeraş. Üçüncü sırada şans vereceğim isim. Daha sonra 5 numaralı Flowers Power. Dördüncü sırada şans verilmesi gereken isimlerden bir tanesi. Son olarak da uzun aradan sonra yarış görüp eğer o günkü gençlik yarışı yapmadıysa son dördüncülüğü yarın çok uygun bu grupta Akın Sözen'le fotoyu önde geçebilir. 8 numaralı Polpo son sırada şans vereceğim isim. Sıralamam 1, 3, 2, 5 ve 8 sevgili Eşref.
Peki 1, 3, 2, 5 ve 8 sıralamasını aldık sevgili dostlar. Günün 5. koşusunda 1, 3, 2, 5 ve 8. Hadi bin yıl dayan lan. <laughs> Şu anda gidiyor önde.
<laughs>
İki de aldık be kardeşim. Durdu. 1'e bak. Oğlum 2 gün kayısı değil miydi ya?
İki doğru.
Eyvah. Altın geldi ama tıraşladı birazcık. Ulan var ya, milleti yaktınız be. Milleti yaktınız. Evet, 1 numara. 2 numara hiç yok ya.
Tarçın kız yok mu piyasada?
Var, koşuyor hala ya.
Yorulmamış demek ki.
Hiç yorulmuyor. Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar diliyorum demiş Furkan. <laughs> Eyvallah. İyi akşamlar Kartalım, selam. Ahmet abi hoş geldin. Selamünaleyküm, kolay gelsin diyen Kudüs abi hoş geldin. Çorlu'dan selamlar, bol şanslar diyen Özkan abiyle. Selamünaleyküm. Biz abi İstanbul defterini kapatalım. Para burada, Elazığ'da. Edeceğiz şimdi bir ikili. Yer gök oynayacak.
Hadi bakalım.
Rahat olun, bize takılın. Bize takılın siz. Abi nereden getirdiler bu atı ya? Kaç lira geldi? Murat Keçeci. Oo, bağırıyordunuz, çağırıyordunuz, adam resmen. <laughs> Slalom yaptı be. Neyse. Tebrik ederiz kardeşimizi. Bakalım şöyle biz de bir Elazığ'a. 5. koşuya, 4. koşuda 2 gelmişti. Çevik Devran'la. İlk ayakta da 3 Dancing Grace geldi. Burada da gelecek at Benzema. Şöyle bir şarkı söyleyeyim ben size. Benzemez kimse sana diyor. 7 numaralı Benzema arkası, 3 numaralı Anadolu Gücü ve 8 numaralı Quattro diyeceğim. Konuyu kapatacağım. Kocaeli'ye geçeceğim.
Evet.
Kocaeli
Anadolu gücü eğer bu önde bomboş kalırsa bir beyaz bayrak ayna yarışı yapabilir.
kalır. Net kalır diyor. Kısa vade 9, 4 yukarı şarapların 1400 kum yarışına geçiyorum. 8 isim var. Buyurun efendim.
Evet. Yarış seyri zevkli bir koşu. Çok kaliteli isimlerin bir arada olduğu bu koşuda ve son Yüksek Komiserler Kurulu koşusundaki Ankara'daki son Grup 1 Yüksek Komiserler Kurulu'nda start alıp dördüncü kalan ama idman pistinde adeta İngiliz atlara taş çıkartan bir 8 numaralı Kalbimdesin gerçeği var. Ve Halis Karataş da bu at için zaten Kocaeli'ye geliyor. Benim bir alternatif banko adayım olacak 8 numaralı Kalbimdesin. Çünkü yarış hızlı başlayacak, sürate binecek ve sonlarda yapacağı etkili düzlük sprintiyle ilk kez geldiği Kocaeli pistinde selamünaleyküm der, bakar keyfine.
Ver ikisini.
<laughs> Benim alternatif banko adayım ama şöyle bir şey var. Bir karizmatik gerçeği daha var. O da İzmir'den çok formda geliyor. Artık formunu buldu. Bana göre 8 numara Kalbimdesi'nin tek ciddi rakibi olacak, en kötü en küçük hatayı affetmeyecektir. 8, 4 numaralı karizmatik. 8 benim alternatif banko adayım. Rakip 4 numaralı karizmatik. İkiliyi de bu şekilde görüyorum.
İki isim 8 ve 4 doğru mu?
Evet. Ama 8 benim alternatif banko adayım.
Aynen. Evet. Yok, ikili 8 ve 4. Yani ikili de önerdin değil mi?
<laughs> İkili aynı.
Tamam. 8 numaralı Kalbimdesin alternatif bankomuz oldu sevgili dostlar. Halis Karataş idaresinde ve 4 numaralı karizmatik rakip yazmak isteyenlere önerdik. Halis abi emekli olsun artık yeter. Kolları itemiyor. O kondisyondan Furkan'cığım. Bak ben de halı saha maçı yapmaya başladım. İlk iki hafta sadece klas kolları atıyordum. Şimdi koşuyorum. <laughs> Yine klasımız konuşuyor. Yani o demek klas her zaman konuşur. Bu arada da Tuna ikinciye de yakaladım demiş. Tunacığım ikinciyi de yakaladım demiş. Ve en dış kulvardan Tuna Öcal koptu gibi. Nerede bu şey? Şablonu. O Sona 2-1 yazmış ya. Helal olsun ben. Taşucu Bankosu Sona 2-1. Ulan tebrik ediyorum seni. Aslansın. O zaman bu paylaşımı birazdan yapabiliriz ancak Tunacığım. Tuna'yı da tebrik ederiz dostlar. Büyük yayın konuklarımızdan sevgili Serkan Yıldız ve Tuna Öcal vardı. Her ikisi de birinci altılı ganyan. Özellikle Serkan iki misli, Tuna bir misli ama ikinci altılı ganyanda Tuna tam isabet sağladı. Serkan yine şanssız bir şekilde kaybetmiş oldu. Hepsi başarılar diliyorum. Yayını izleyen dostlara da hayırlı olsun. Maiden mücadeleye geçiyorum. 7. koşu. 1200 kum 2 yaş İngilizler. 8'de 9'da ekürüymüş efendim. Buyurun.
Burada yarış hayatına başlayacak olan bir isim var burada. Orijin itibariyle çok klas bir orijine sahip ve Obrada gibi nasıl söyleyeyim yaşlı delikanlı <laughs> yaşlı delikanlı gibi bir ismin anne kardeşi olan bir isim var ve yarış hayatına yarın için merhaba diyecek. Ladama Demela Mafya. <laughs> Öyle okunuyor değil mi? <laughs> İlk sırada şans vereceğim isim olacak 8 numara Ekürülerden Lamada Delma Mafya.
Evet.
İlk sırada şans vereceğim isim yarış hayatına birincilikle başlayabilir. Bir Mamma Mia temsilcisi ve Obrada'nın anne kardeşi bir beyaz bayrak ayna yarışı bizleri izletebilir. İlk sırada şans vereceğim isim.
Küçük ölçekli kuponlar için iki isim önereceğim. Rakip hanesinde 1 numaralı Xiaomi diyeceğim. Son koşusundaki ikinciliklerinden sonra potaya gittikçe yaklaşıyor ve ikinci sırada şans vereceğim isim olacak. Çizgiyi çekiyoruz. İdman pistinde adeta
Hayır. İki isim dedin ama.
yok evet, küçük ölçekli kuponlar için 8 ve 1.
Ha, pardon, ben bir isim daha var sandım. Tamam, buyurun efendim, özür dilerim.
Evet. Çizgiyi çekiyoruz. Rakip hanesinde ise idman pistinde adeta kumları yerinden söken 6 numaralı Şiple Şevko, bu isme mutlaka ama mutlaka dikkat etsinler. Aman aman dikkat diyeyim ben. 6 numaralı Victory, Kalto Victory temsilcisi 6 numaralı Şiple Şevko bana göre ciddi rakibi olacaktır bu iki rakibin. 8-1 çizgi 6.
Peki 8-1 çizgi 6 dedi sevgili dostlar ve bu şekilde 3 isim aktardım bizlere. 8 ve 1 önceliğimiz tekrardan hatırlatalım. 6 isimle biz de burayı geçmiş olduk. Teşekkürlerimizi sunup hemen diğer kapanış ayağına geçeceğim. Fakat Elazığ başlıyorsa Elazığ'a bir 2 vereyim. Verdik değil mi? Verdik. Doğru verdik. Ben o arada olmayabilirim. Size bir 2 daha vereyim ben. Howard kazanır. Howard. 6 ya da 2'den düşmez diyeyim.
<laughs>
6. koşu 4 numara 2'den düşmez. 4-5 oynayın gitsin. 4-5 2'li. 6. koşu. Hadi bakalım biz de kapanışa geçelim. 8.
Çeyrek kala başlıyor değil mi yarış?
koşu. Şimdi onu bakamayacağım. Yani saatten öyle bakamadım.
Evet, çeyrek kala başlayacak.
<laughs>
Öyle gözüküyor. Son ayakta da benim net bir bankom olacak sevgili Eşref. Evet, artık kendisine uygun bir grup bulan ve yarışın süratleneceği her yerde sonlarda yapacak etkili düzlük sprintiyle artık Enes Bozdağ'la artık hanesini birincilik yazdırmasını bekliyor. 2 numaralı Siyah Pençe değerli HEDEF TV izleyicilerine günün bankosu olarak önermek istiyorum sevgili Eşref.
Evet sevgili dostlar. Ben de sandım Elazığ sona bir şey söyleyeceksin. <laughs>
<laughs>
Şu koşuyu hemen tanıtayım ben sizlere. Handikap 14, 8. koşu. 4 yukarı aşağı yarışında.
Hemen bakalım, hemen bakalım, hemen bakalım Elazığ'a.
2 numaralı Siyah Pençe bankosunu önerdi sevgili Yusuf Takak ve ikili noktasında da varsa bir isim alırız. Yoksa kapatırız.
4 numara
2-4 ikilisini de önermiş olduk sevgili dostlar ve bu şekilde Kocaeli tahminlerini tamamladık.
diyelim. Evet.
Ağzına, yüzüne, gözüne, kalıbına sağlık <laughs> diyor.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim değerli vakitler için. Elazığ'da son ayakta kim vardı?
Ne demek? Bir şeye bakıyorum da şu
Ha, yoksa yok ya. Hani ben Elazığ sandım dedim.
yok, yok Elazığ'a ben bir şey söyleyecektim de. Dobar, Dobar.
Ben söyle.
7. koşu 7 numaralı Dobar'a dikkat. İkili bahis oyunlarında değerlendirebilirsiniz dostlar.
Evet, evet, aynen.
Haydi bakalım bol şanslar diyerek bu yayını bitirecek ama sevgili Yusuf'un takip açısından sosyal medya hesabı Yusuf Takak Twitter, yani X'ten Yusuf Takak yazarak takip edip soru görüşlerinizi aktarabilirsiniz.
Tamam. Evet.
Ve Fanatik Gazetesi'nde de diğer günlerde yorumlarını görebilirsiniz diyor. Kapanışta sözü bırakıyorum. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim sevgili Eşref. Evet, bizi izleyicilere yarın için herkese bol şans diliyorum. Bize değerli vakitlerini ayırdıkları için de teşekkür ederim. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Saygılar, sevgiler dostlar. Yaklaşık 20 dakika sonra sevgili Semih Canlı'yla Ankara koşularını değerlendireceğiz.
Eyvallah, sağ olun.
Vakti olan dostları da o yayına bekliyorum. Kaçırmayın diyor. Hoşçakalın. Şanslı kalın.